Cumhuriyet'in ilk 4 maddesine karşı anayasanın hem de bildiğiniz Hizbullah'la bağı olduğu düşünülen ya da çeşitli deliller olan parti. Saadet Partisi ve DEVA Partisi Hüdapar'a bayram ziyaretinde bulunuyor. Bu ne demektir? Hüdapar meşruiyetini sağlamıştır. Saadet Partisi ve DEVA Partisi de buna katkı vermiştir. Bu ikisi nedir? Millet İttifakı'nın partileri. Bir dakika izninizle. <clears throat> Özür dilerim. <clears throat> Saadet ve DEVA Hüdapar'a yönelik bu tutumu takındığı zaman neyi görmüş olduk? Yani aslında Hüdapar'dan kimsenin rahatsız olmadığı, DEVA'nın, Saadet'in ve belki de Türkiye'deki muhalif gibi görünen başka partilerinde Hüdapar'ın peşine takılabileceğini görmüş olduk. Bu ne demek? Bu şu demek: Hüdapar Türkiye'de yeni anayasa yapılma sürecinde rol oynayacaktır. Bu rol oynandığında da DEVA Partisi'nin, Saadet'in ya da işte neydi? Davutoğlu Partisi'nin burada itirazı olmayacağını size söyleyebilirim. Bunun da pek bir üzücü olduğunun altına çiziyoruz. Asıl gelmek istediğim mesele şu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bayramda günlük 136 bin lira olan bir otelde konakladığı söylendi. 5 gün mü 6 gün mü işte kaç gün kaldıysa 1 milyon liradan fazla para ödendiği söylendi. Henüz de bir yalanlama gelmedi. Eğer bu böyleyse benim tanıdığım Kemal Kılıçdaroğlu uçmuş demektir. Eğer bir davet misafirlikse falan o ayrı mesele. Biriniz çıkıp diyebilirsiniz ki ama Enver Bey kendi kazandığı para, benim onu da kabul etmem mümkün değil. Çünkü Türkiye'de bu kadar açık bir hayat sürülürken, deprem bölgesinde su yokken, insanlar büyük sıkıntılar yaşıyorken Kemal Bey gibi çelebi olan bir insanın bunun şeyini gereğini düşünmesi gerekirdi. Konakladığı villanın günlüğü 316 bin lira deniyor. Bunun bir açıklaması var mı bilmiyorum ama bu durum böyleyse tam bir kepazelik olarak değerlendiririm ben kendi payıma. Fakat Kemal Bey Saadet Partisi de olmak üzere arkasından vurulmaya devam etti. Önce bir ülkücüyü, delikanlı diyeceğim hiç <laughs> aklıma gelmezdi. Onu izleyeceğiz. Cemal Enginyurt'u. Bunu yapmayacağız demiştim ama 35 dakikadır gelebildim. Biraz daha sürdürebilirim diye düşünüyorum. Şu Cemal Enginyurt meselesini bir görelim Ali.
Gelecek arkadaşlar. Sebebini de size söyleyeyim. Ali'ye aldırmamıştım da o yüzden Ali zorlanıyor. DEVA Partisi, Ali Babacan, öte taraftan Küçük Enişte Partisi, bunlar büyük katkı verdiklerini ve CHP herhangi bir borçları olmadığını söylemişti. Aynı şekilde zaten İYİ Parti de bunu söylemişti. Ama son çözümlemede nihayetinde Saadet Partisi de girdi ve CHP'ye 7-8 puan ilave getirdik dedi. Cemal Enginyurt da ona sert cevap verdi.
Herkes diyor ki CHP'nin %24-25 civarında. Tamam da CHP %25 aldığına göre DEVA'nın geleceğine Demokrat Parti'nin oyu nereye gitti? Ya da siz aldıysanız CHP'nin oyu nereye gitti?
Vallahi onu Kemal Kılıçdaroğlu'na soracağım. Yani şimdi Cumhuriyet Halk Partisi 2018'de %22 almış. O günden bugüne 4,5 milyon genç seçmen gelmiş. Buna rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı %25 oyda benim oyum 7-8 demek abesle iştigaldir. Böyle bir durumda CHP'nin oyu yok demektir. Benim bakış açım şu, bu seçimde Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığında sağ oylar Kemal Kılıçdaroğlu'na gitmiştir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi zaten ittifak yapsa da yapmasa da %25'i alırdı. Dolayısıyla hiç kimse bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi'ne fatura kesmeye kalkmasın. Cumhuriyet Halk Partisi kendi oyunu almıştır. Dolayısıyla 39 kişi de milletvekili olmuşuz hep beraber. Herkes aklını başına alıp teşekkür etmeli, şükran duymalı.
Evet, Cemal Enginyurt doğruyu söyledi ve CHP'lilerin had bildirmesi gerekirken Cemal Enginyurt bildirmiş oldu. Yani insaf denilen bir şey var. Cumhuriyet Halk Partisi %25'i kendi başına tabii ki alırdı. Cumhuriyet Halk Partisi hedefini %30'da koymuştu ve Cumhuriyet Halk Partisi hepimizin bildiği gibi 34 milletvekili verdi, 39 milletvekili verdi ve bu 39 milletvekilinin tamamı bir ihanet organizasyonu içerisinde. Dün Sivas'la ilgili bir önerge verildi ve bu mesele çok önemli bir mesele. Sivas önergesini İYİ Parti'de iktidarın oylarıyla reddetti.
Altı çiziyorum. İyi Parti de red oyu kullandı. Şimdi Allah aşkına bu İyi Parti'nin neresi iyi? Bu DEVA'nın neresi güvenilir? Bu Saadet'in gerici yapısı nasıl olacak da Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu ihanet döneminde iyi hançerleyenlerden biri olur? Hiç mi utanma yok? Ve küçük eniştenin adının bile geçemeyeceği Davutoğlu'nun bir süreçte minnet bildireceğine kibir, şımarıklık, kendini beğenmişlik devam ediyor. Sivas meselesinde hayır soruşturmaya gerek yok, araştırmaya gerek yok diyenler acaba bugün katledilen insanların ailelerine, evlatlarına, dostlarına, çevrelerine şöyle bir bakabilecekler mi hiç sanmıyorum. Ya da o kadar pişkinler ki zaten bakarlar, davalarda da böyle oldu. Demem o ki Türkiye gerçekten ciddi bir artık sorunla karşı karşıya. Kılıçdaroğlu'nun en yakınındaki isimler bugün itibariyle birinci çemberdeki isimler bugün itibariyle